Seans ortasından herkese merhaba efendim tekrardan. Boya sektörünü konuşacağız. Özellikle Türkiye'de pandemi döneminde evde kalanlar bilir, sürekli boya yapıldı evlerde vesaire. Büyüyen bir sektördü ama mevcut durumda tabii sektörün kendi içerisinde farklı dinamikleri var. ZBS Boya Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Yıldız'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi yayınlar.
Şimdi büyüme gösteren bir sektör, ihracatta da ciddi anlamda aslında hareketlenmiş durumda. Ama tabii burada dinamiklerde biraz da dışa bağımlı olan bir sektör olduğu için ithale bağımlı.
Maalesef.
Hepsini böyle detaylı bir şekilde konuşacağız. Öncelikle tabii ben sormak istiyorum. Nasıl bir büyüme var şu anda sektörde, nasıl gidiyor? Halihazırdaki hem bu işte makroekonomik dinamikler ve mevcut talep koşulları nasıl etkiliyor sizi?
Ya şimdi yani boya sektörünün geneline baktığınız zaman ihracattaki bir büyüme 2022 yılında 2 milyar dolarlık bir ihracat oluşmuş. Fakat bu biraz da Ukrayna'daki savaştan kaynaklı bir büyüme oluyor. Yani direkt bize bağlı değil de dış etkenlerden kaynaklı büyüme oluşmuş oldu. 2023'te bu hedef 2,5 milyar dolar gibi bir rakama doğru gidecek. Yani boya sektörü kimyanın içerisindeki lokomotif sektörlerden biridir. Yani ülkemizin ihracat şampiyonu otomotivse onun bir sonrasından kimya gelir. Kimyanın da taşıyıcı kolonlarından biri boya sektörüdür ve bu bağlamda da çok ciddi bir anlamda hem yurt içinde hem yurt dışında etkili bir pazar yaratıyor kendine. Ve Avrupa'da da dördüncü büyük boya üreticisiyiz biz Türk boya sektörü olarak.
Şimdi biraz tabii finansmana erişim koşulları vesaire derken bir yavaşlama var mı? Yani sanayi üretimi tarafında gördüğümüz için sizin sektörde sirayet ediyor mu?
Şimdi muhakkak zaten şu anda fiyatlamaları yapmakta zorlandığımız bir dönem içerisinde olduğumuz için haliyle şu an ekonomiyi yöneten iradenin rezervi doldurma politikaları karşılığında bir anda faizlerin düştüğü bir ortamda, faizlerin düşürülürken bir anda faizlerin çıkarıldığı bir modele evrildik. Yani tabiri caizse topu aldık, kaleye doğru hücum halindeyken biz bir anda kalemizi koruyalım diye defansa geçmek durumunda kaldık. Çünkü sanayiciler bu noktada mevcut elindekini muhafaza etmeyi, yenilerini üstüne katmaya tercih ederler böyle dönemlerde. Çünkü fiyatlamanın zor olduğu dönemler. Yani faiz biliyorsunuz sanayide özellikle üretimde bizi çok ciddi derecede zorlayan etkenlerden biri. Bir de döviz. Yani biz bu sabah uyandığımızda pazartesi sabahı itibariyle cuma günü akşam kapanışından çok daha farklı bir döviz gördük.
26 ile başladı kabaca.
Evet.
26-20'lerdeyiz.
Evet, yani haliyle biz cuma günü böyle kapatmamıştık. Bu bizim için bir anda sürpriz oldu ama hissettiğim de şu, kademeli bir artışa müsaade eden, bu noktada kontrol altında yönetilen de bir döviz skalası var.
Ne yapıyorsunuz? Sürekli fiyatlar mı güncelleniyor?
Yani maalesef öyle. Yani çünkü biz boya imalatçıları %80 dışa bağımlıyız. Yani tabii ki tamamıyla yurt içinde yapabileceğiniz bir bağımlılığı sıfırlayacağınız bir etken yoktur boya sektöründe. Dışa bağımlılıktan da mütevellit bir döviz girdisiyle iş yapıyorsunuz. Bu dövizi de TL'ye sürekli endeksleyerek, onu birbirine eşitleyerek çalışma yaptığınızda nereden baksanız 15 günde bir fiyat yeniliyorsunuz. Bu tüketicide suni bir artış, yani tüketicinin talebinde bir artış doğuruyor. Neden? 3 kova boyaya ihtiyacı olan tüketici 5 kova boya istiyor. Biz de geçen böyle bir şey yaşadık. Neden diyoruz? Yarın bir gün zam geldiğinde, yeni ürün aldığında artacak fiyattan etkilenmek istemiyorum diye ihtiyacının fazlası alıyor.
Boyayı da stoklamak, onu duymamıştım.
Yani haliyle bu ne oluyor?
<laughs>
Çünkü ihtiyacı olabilecek. Belki yama yapacak, belki orayı genişletecek.
Evet. Tabii.
İhtiyacı olacaksa yeni fiyattan almak yerine ben bunun iki fazlasını alayım kafası oluşuyor.
Düzeltme gereksinimleri olabilir. Hı hı.
Bu çok doğru mu? Aslında suni bir ciro artışı gerektiriyor. Bir büyüme sağlıyor ama büyüme aslında bizim sevdiğimiz bir şey değil bu tip büyüme. Çünkü bizler kalkınmalıyız. Bu
Yani talepler hep öne çekiliyor değil mi sizde? Ya sizde de yani sektör olarak.
muhakkak yani bir bayi olduğunuzu düşünün. Bir bayi bayiliğini yaptığı firmaya sipariş verirken de daha fazla veriyor.
Hı.
Deposunu dolduruyor. Çünkü nasıl olsa diyor bir dahaki ay bu fiyatları bulamayacağım. O zaman elimdeki parayla o da parasını sattığı ürünü, bayiliğini yaptığı ürünün yatırımı haline denk getiriyor. Bunlar suni artışlar, suni ciro artışları yarattığından borsada gördüğümüz o patlamaları da bu yüzden yaşıyoruz. Yani bunlar aslında keşke o alımların hepsi tüketici tarafından tüketilse, alındığı kadar satılsa, satıldığı kadar alınsa o zaman çok doğru bir kalkınma olacak. Şu anda bir büyüme var ama o da suni.
Mesela yılbaşından bu yana kura baktığımızda sizdeki fiyat artışları ne kadar?
Yani şimdi kura direkt birebir kurla yani %80 bağımlı olduğunuz için ortalama birebir gibi düşünebilirsiniz.
Birebir mi daha mı fazla oluyor?
Çünkü kur bizi öyle ciddi etkiliyor ki bunu yakıtlarda da görüyorsunuz, akaryakıt fiyatlarında da. Yani dövizdeki hafif hareketlenme olduğu zaman hemen 3-4 gün sonra biz haberlerde akaryakıta gelen zammı görüyoruz, duyuyoruz. Ve bu ona nasıl endeksliyse bir anda bizim gibi tamamıyla petrole bağımlı, yani petrol türevli üretime bağlı boya sektöründe ciddi anlamda etkilediğinden fiyatlama yapıyoruz. Ama o fiyatlama yer yer tüketicinin alımını hızlandırdığı gibi yer yerde durdurabiliyor. Yani tüketici bu noktada karar almakta zorlansa da fiyat artışından mütevellit alımını erteleyebiliyor da. Yani haliyle ya bir ay çok ciddi bir satışınız oluyor ya da ertesi hiç satamıyorsunuz. Yani çok dalgalı, çok dengesiz, stok mu yapsak, üretime mi işte ham maddeyi mi stoklu gibi bunlara karar verirken sizi zorlayan bir sıkıntı haline getiriyor.
Dalgalı bir seyir. Hmm.
İşimizi çok zor çözen bu.
Ekonomideki istikrar sizin için haliyle çok önemli.
Çok önemli. Yani sabit bir şekilde ya da artışı öngörebildiğiniz şekilde olduğunda ham madde girdilerinizi, satışınızı, fiyatlamanızı, planlamanızı çok güzel yapabiliyorsunuz. Fakat anlık değişkenliklerin karşısında ya çok hızlı cevap vermeniz lazım ya da cevap verirken zorlandığınızda tüketiciden de bununla alakalı negatif yorumlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Çünkü biz Türkiye'nin her noktasına
2 gün sonra farklı fiyattan alınca değil mi? Tüketici de ne oldu şimdi diyor.
muhakkak yani bir şey alıyor, eksik kalıyor, bir daha istiyor, o fiyattan alamayınca bu sefer bu arada kalabiliyorsunuz bu noktada. Yani şu o kadar zor bir şey ki biz özellikle kendi alanımızda zemin boyası, evet.
Zemin boyası sizinkisi.
Yani biz yapana kadar Türkiye'de zemin boyası ya da zemin boyasının türevleri, tamamlayıcı ürünleri bu segmentte hizmet veren bir alan yoktu. Yani tıpkı plastik boya, yağlı boya gibi kavramların yanında Türk tüketicisi zemin boyasını ZBS markasıyla tanımış oldu. Bu bize çok güzel bir etki yarattığı gibi çok ağır da bir sorumluluk veriyor. Haliyle başladığımız günden bugüne kadar 8 ayrı kategoride 60'tan fazla zemin ve zemin ürünlerinde tamamlayıcı ürünler geliştirdik.
Bir de inovatif ürünler de var tabii orada.
Muhakkak, evet.
Burada sizin çeşitli yatırımlar yaparak değil mi? Bir Ar-Ge tabii ki bir takımı var orada, yeni işte ürünler de geliştirilmesi gerekiyor bir yandan. Çünkü burada biraz da aslında katma değerli ürünlere yönelmek de herhalde şart değil mi?
Kesinlikle.
Yani mesela Rusya pazarı birincil pazarınız zannediyorum boya sektöründe.
Evet, ihracatta.
Ama tabii ithalata ciddi anlamda bağımlı. Hatta birazdan konuşuruz ithalatı nasıl acaba önleyebiliriz orada diye. Biraz daha çünkü yerlileşmek de gerekiyor. Yani %80 çok yüksek bir oran dediğiniz gibi.
Ciddi. Plastik sektöründe bu %90, yani 95'lerde falan yani.
Hı hı.
Gözde Hanım çok daha ciddi.
Evet.
Oradaki kayıp, yani dışa doğru akan kayıp çok daha ciddi.
Evet. Dolayısıyla burada biraz daha katma değerli ürünlere herhalde yönelmek gerekiyor.
Evet, yani zaten katma değerli ürünler özellikle ülke ekonomisinde cari açığı kapatmamızda o kadar etkili ki.
Hı hı.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim Gözde Hanım. Zehir gibi gençlerimiz var. Yani kimyadan mezun olan yeni ürünler, yani yeni ürünü geliştirebilecek fikirleri olan, bunların önü açıldığında ortaya çıkan değer özellikle gençlerin yolunu yani kendi yollarında ilerleyebilmesinde, firmaların inovatif ürünlerde ilerleyebilmesinde çok ciddi etken yaratır. Kimya sektörü, bugün bileşim sektörü, kimya sektörü çok ciddi katma değer yaratan sektörlerden biridir.
Evet. Peki bu ithalata bağımlılık meselesi ne yapılması gerekiyor? Şimdi sizin direkt ürünlerde tabii petrokimyaya bağımlı değil mi? Yani hangi maddeler var?
Tabii.
Onları mesela dışarıdan almak yerine içeride üretmek mümkün mü?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de boya sektörü 3,5 milyar dolarlık dev bir sektör. Yani boya deyince izleyenlerin aklında sadece evlerimizi boyadığımız boyalar gelmesin.
Hı hı.
Bunun içinde tamamlayıcı ürünler, yarı mamuller falan da var. Atıyorum bir matbaa mürekkebi de boyanın içinde geçiyor. Bir tekstil boyası, kumaş boyaları da bu yaptığım hacmin içerisine dahil edilmiş bir şey. Ülkemiz özellikle deniz trafiği açısından son derece doğru bir konumda. Yani üç tarafımızda deniz var. Haliyle bir liman kenti, bir liman kıyısında oluşturabileceğiniz petrokimyalarla, petrokimya tesisleriyle siz bu dışa bağımlılığı yarı yarıya düşürebilirsiniz.
Yani bu tek başına bir firmanın yapabileceği, üstlenebileceği bir şey değil. Bu nereden baksanız 2-3 milyar dolarlık bir yatırım ve böyle bir yatırımda muhakkak bir devlet desteği olması lazım. Ya da birden fazla firmanın konsorsiyum halinde böyle bir şey oluşturup yani kendi ürünümüzün müşterisi yine kendimiz olabiliriz. Çünkü yani boya üreticileri bir araya gelip böyle bir konsorsiyumla bir oluşum içerisine girdiğinde yine en önemli müşterileri onu kuran yine biz boya üreticileri, boya sanayicileri oluruz. Bu bağlamda bunu yapabiliyorsak şayet, tabii ki tamamında dışa bağımlılığı kesemezsiniz. Şöyle bir örnek vereyim. Titan dioksit diye bir maden var. Bu maden Türkiye'de çıkmıyor. Ve haliyle bunu zaten yurt dışından almak zorundasınız. Bu sadece boya imalatında değil, aklınıza gelebilecek beyaz üründe, ne bileyim bir pencere, pen doğrama için de aynı şey geçerli. Orada bile kullanılabilen bir üründür. Yani bu tip ürünlerde yapacak bir şey yoksa zaten dışa bağımlısınız. Ama onun dışında petrokimya ürünleri biz burada üretebilip hatta burada çok ciddi deniz nakliyesi avantajıyla satabiliriz. Satın almamızı da bu noktada kolaylaştırabiliriz.
Peki burada pazarları biraz konuşalım mı? Mesela Rusya dedik ilk sırada.
Evet.
Bu biraz savaş etkisiyle mi oldu yoksa zaten böyle miydi?
Rusya hep zaten bizim boya ihracatımızda en baştaydı.
Birinci pazar.
Yani Özbekistan, İran, Irak yani onu devamında takip eden çok güçlü oyuncular ülkeler bunlar.
Peki. Peki önümüzdeki dönemde biraz daha pazar farklılaşması, uzak pazarlara bakış açısı, burada rakipler kim mesela? Türkiye'nin önündeki rakipler.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye Avrupa'daki en büyük dördüncü boya üreticisidir.
Hı hı.
Yani çok iyi bir boya üretim kalitemiz var. Bizim ürettiğimiz yani ekonomik sınıf diye ortaya sunduğumuz bir boyayı birçok ülkede birinci sınıf diye satıyorlar. Yani o anlamda boya teknolojimiz çok yüksek ve biz dünyadaki her ülkenin rakibi olabilecek potansiyelde ve altyapıda teknoloji birikimine bağlı bir ülkeyiz. Bu noktada da sadece bizim elimizi bağlayan şu oluyor, bağımlılıkla ilgili durum. Yani şöyle düşünün Gözde Hanım, siz akşam evinizde yemek yapacaksınız. Evinizde bir takım imkanlarınız var, tencere var, ocak var, doğalgaz var. Fakat o ekipmanları üretebileceğiniz ham madde yok. Ne yapıyorsunuz? Komşudan gidip aldığınızı düşünün. Şimdi komşu da bundan memnun çünkü bunu size satıyor. Pirinç istiyorsunuz, salça istiyorsunuz, soğan istiyorsunuz. Bunu size sattığı için çok memnun. Siz evde yemeği yapıyorsunuz, yemeği yiyorsunuz, karnınız doyuyor ama parayı komşu kazanıyor. Yani şu anda biz boya imalatında yurt dışında dışarıda çok daha verimli bir şekilde tabiri caizse rekabet anlamında savaşabilmemiz için yerli petrokimya ürünlerini kullanıp dışarıda da bunun hakkını verebiliyor olmamız lazım.
Aslında tabii kimyevi ürünlerde mesela ezelden beridir hep böyle uğraş var. Yani işte biraz ithale bağımlılığı kesmek adına ama tabii boya sektörü bu anlamda belki de biraz geride kalmış gibi görünüyor.
Evet.
Muhakkak ki bu yatırımlarla, çünkü ciddi anlamda dediğiniz gibi hani bir know-how ve teknoloji de var. Belki de burada doğru yatırımlarla en azından buradan duyurmuş da olalım.
Önü açılırsa, ihracat anlamında belki de desteklenirse yeni pazarlara da herhalde giriş olur diye düşünüyorum ben. Yani çünkü lokasyon anlamında değil mi?
Ya ben çok ümitliyim, olacağını düşünüyorum.
Dediğiniz gibi hani Türkiye çok hani kıymetli bir konum ve işte deniz nakliyesiyle vesaire desteklenince aslında pandemi sonrasında da öyle değil mi?
Tabii.
Yani pandemi sonrasında çok kıymeti de anlaşıldı. Hani Çin'den özellikle sevkiyatlar geciktiğinde vesaire, hani Çin'in bilmiyorum boya sektörü nasıldır ama sonuçta ciddi anlamda bir Türkiye rağbet vardı ihracat tarafında.
Tabii, tabii. Evet. Bakın onlar inanmadılar pandemide boya satılacağına.
Hı hı.
Biz inandık, biz pandemide boya ürettik. Fakat mesela Çin inanmadı.
İç pazar ağırlıklı mı?
Tabii tabii, iç pazar ağırlıklı biz çok boya ürettik.
Hı hı.
Yani satmayla alakalı nakliye problemi yaşadığımız için göndermekte problem yaşadık. Ama şu bir gerçektir. Pandemide evde oturan yani tüketici evini boyadı. Yani evini boyamayı da öğrendi açıkçası. Nasıl boyayacağını fark etti. Bizlerden destek aldı. Şimdi böyle bir çalışmayla biz boya satmaya başlayınca haliyle elimizde ham madde yokken istedik.
Ne kadar büyüdü pandemide iç pazar?
Yani ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ortalama %40-60 civarı öyle bir artış görülmüştür. Onun dışında da evini boyayabileceğini gören ev hanımı artık evini kendi boyamaya çalışıyor. Mesela rengi seçerken de normalde boya imalatında biz şimdi su bazlı boya üretmiyoruz. Yani ev boyaları, dekoratif boyaları biz üretmiyoruz. Biz tamamıyla zemin boyaları ve tamamlayıcı ürünler. Ama şunu çok iyi biliyorum ben. Su bazlı boya üreten boya işletmeleri, o büyük boya markalarının hedef kitlelerinde tüketiciden ziyade boyacı ustaları vardır. Çünkü Türkiye'de boya alımına karar veren tüketici değildir. Yani tüketici bunu boyacıya sorar. Boyacı da şu marka boyayı al dediği zaman o marka boyayı tüketici alır. Zaten reklamlara da baktığınız zaman hep reklamlar boyacıya yöneliktir. Yani hiç ev hanımına yönelik bir reklam gördünüz mü siz?
<laughs> Doğru.
Yani hep boyacı ustasını köpürten pandemi onu değiştirdi.
Biraz değişti ama işte pandemi sonrası biraz değişti, doğru.
Çünkü tüketici onu yapabildiğini fark etti.
Hı hı.
Ben dedi bunu yapabiliyormuşum.
Şimdi çok kadınlara yönelik sanki reklamlar yapılıyor gibi geliyor bana.
Evet, yani bizim mesela şu an inovasyon ürünlerimizde çıkarttığımız bir su izolasyon spreyimiz var.
Hı hı.
Bu ev hanımları tarafından çok ilgi gördü. Çünkü ev hanımı genelde ya da bayanlar, genelde bayanlar kendine bayan demesini istemiyorlarmış galiba. Kadınlarımız mı diyelim?
Evet, kadın diyelim bence de.
Evet, değil mi? Öyle bir şey var. Onu ben de yeni öğrendim. Genelde kadın tüketici bunu evde bir uygulama yapacağı zaman bir erkeğe muhtaç oluyordu. Biz izolasyon konusunda bir sprey yaptık. Adına da sprey dedik. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. Su izolasyon spreyi.
Suprey.
Evet. Yani adı sprey. Adı öyle çıktı. Çok da doğal bir isim olmuş oldu. Şeffaf bir su izolasyon malzemesi tüp içinde. Her yere sıktığınızda oradaki suyu kesiyor. Bu kadar basit. zbsmarket.com'dan da ücretsiz kargoya koyduk onu. Çok inovatif bir ürün.
Evde eşinin başının etini yemesin diye değil mi? <laughs> Kadınlara.
<laughs> Evet. Daha uzun süreli, daha huzurlu ilişkiler için.
Ya da usta ihtiyacı mı?
Evet, evet.
<laughs> Reklam yapıyor. <laughs> Reklam yapıyor demesinler. Vallahi çok komik oldu.
Demesinler. Evet.
<laughs> Peki şimdi iç pazardaki talep tabii böyle öne çekiliyor dedik. Pandemi dönemi güzel bir dönemdi ama şimdi bir yerden sonra da bu enflasyonun özellikle önümüzdeki dönemde Ters etkisi de olabilir. Yani bir yerden sonra çünkü hani fiyatlar bir noktaya gelince erişilemez de olabiliyor.
Tabii.
Bunu biliyorsunuz bir takım teknoloji ürünlerinde yaşamaya da başladık aslında.
Geri gidişten bahsediyorsunuz değil mi?
Değil mi?
Evet.
Evet, yani baskılanıyor artık, talep baskılanmaya başlıyor.
Evet.
Şimdi burada şunu sormak istiyorum. Yani mesela bu stokçuluk vesaire dediniz ya, yani bunu stokçuluk diye de demeyelim. O zaman da yanlış anlaşılıyor.
Olması gereken aslında. Yani şimdi birisi nasıl gidip elindeki parayla döviz alıyorsa, yani ona nasıl stokçuluk diyemiyorsak ya da altın alıyorsa buna stokçuluk, bir bayi de sattığı ürünü stoklamakla mükellef yani.
Bir anlamda yatırım.
Yatırım yapıyor tabii ki.
Evet. Peki bu anlamda Ticaret Bakanı'nın bir yorumu vardı. Aslında onu da ben ekrana getirmek istiyorum. Konuyla çok birebir bağlantılı değil ama haksız fiyat rekabeti ve stokçuluğu önlemek için sıkı denetimlerden bahsediyor. Bir hatırlayalım, üzerine tekrar konuşacağız.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat, İstanbul Ticaret Odası Temmuz ayı meclisinde konuştu. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, enflasyonu düşürmek adına denetimlere devam ettiklerini vurguladı. Bakan Bolat, Ticaret Bakanlığı'nın ana konulardan birinin ülkenin dış ticaretini düzenlemek ve denetlemek olduğunu söyledi.
Haksız Fiyat Düzenleme Kurulu'nun bakanlığımızın görev ve yetkisine verilmesiyle biz stokçuluk ve fahiş fiyat uygulamaları noktasında bir de teamüllere uymayan vatandaşın mağdur olduğu haksız ticari uygulamaları ihbar veya bilinmesiyle yoğun şekilde piyasa denetimleri yapmakla mükellefiz. Bu görevimizi de kararlılıkla yapmaya mecburuz ve yapıyoruz arkadaşlar. Bu noktada tabii ki Merkez Bankası'nın fiyat istikrarını sağlama konusundaki çabaları ki ana görevidir. Hazine ve Maliye Bakanlığımızın para politikaları, döviz politikası ve maliye politikası alanlarındaki görevleri, Merkez Bankası'nın para ve döviz kuru politikası alanındaki görevleri ve biz Ticaret Bakanlığı olarak da fiyatlar konusundaki haksız uygulamalar ya da stokçuluk uygulamalarına karşı yoğun denetimlerimiz ve maalesef karşılaşırsak da ceza kesme uygulamalarımızla enflasyonist süreci daha da aşağılara çekmeye, istikrarlı bir iç piyasa ve fiyat istikrarı sağlamaya çalışıyoruz.
Temmuz ayı meclis toplantısında konuşan İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, enflasyonun önlenmesi adına kurda stabilizasyonun sağlanması gerektiğini söyledi. Avdagiç, döviz kurlarının bir geçiş dönemi sonrası kısa süre içinde dengeye geleceğini öngördüklerini belirtti.
Evet, şimdi burada ince bir çizgi var. Yani mesela dediniz ya işte bayiler ne yapsın, işte zarar etmemek için alıyor ürünü, bir anlamda önden daha fazla belki yüklemeli alıyor diye. Şimdi bu mesela stokçuluk mu değil mi? Böyle tartışmalar da yaşanıyordu biliyorsunuz.
Yatırım. Yatırım. Yani biz sanayici olarak fabrikamızda imalat yaparken ham maddemizi alıp stokladığımızda bu nasıl yatırımsa, bir bayi de sattığı ürünü yerine koymak istediğinden onu oraya ve özellikle sürekli fiyatı değişken bir ürünse, bu değişip artıyorsa onu stoklamak zorunda.
Hı hı.
Yani bunu bir fırsatçılık gibi değerlendirmemek lazım.
Hı hı.
Çünkü o esnaf o anda o işine yatırım yapıyor. Elindeki parayı kendi sattığı ürüne yatırmayıp ne yapabilirdi mesela? Yani dövize yatıramaz çünkü esnaf sattığı üründen mükelleftir. Haliyle yarın bir gün tüketicisi o ürünü istediği zaman depodan çıkarıp bir şey vermesi gerekecek. Ya da o işi yapmayacak.
Ürün elinde olup zam geleceğini bildiği anda ürünü vermeyenler.
Yani o açı
Mesela bu bir fırsatçılık.
vermeyenler, evet, bu noktada Ticaret Bakanlığı zaten bu noktada çalışmalarını yapar ve bu aslında illegal bir harekettir.
Evet, doğru. Hı hı.
Netice itibariyle orası bir işletme ise, yani nasıl siz taksiyi çevirdiğinizde durmuyorsa, bu ne kadar yanlışsa, bir ürün almaya gittiğinizde depoda varsa o esnaf da onu vermiyorsa sırf tıpkı taksicinin müşteriyi almaması gibi bir durumdur bu. O başka bir şey.
Taksi meselesine girmeyelim, o konu hiç kapanmaz.
Girmeyelim. Evet.
<laughs> Peki şimdi maliyet artışlarını da sorayım ben size. Çünkü kurumlar vergisiyle ilgili yeni düzenleme işte yukarı yönlü. Vergi artışları, KDV artışları, maaş artışları böyle söyleyince maaş, bütün bu maliyet artışlarını mesela sektör absorbe edebiliyor mu?
Yani sektörün bunu absorbe edebilmesi için birincisi çok ciddi bir taleple karşılaşıyor olması lazım. Şimdi tabii ki bunlar absorbe edilecek. Biz bu artışları nasıl çözüyoruz? Yani ilk savunma mekanizmamız ne? Hangi ürünü satıyorsak o üründe fiyat artışına gidiyoruz. Şimdi daha önceden dövizle alakalı bir artışın ya da faizle alakalı fonlanma giderlerinin ürün maliyetine olan etkisinin yanında şimdi vergisel bir giderlemenin getirdiği etki, haliyle çalışan ücretlerindeki etki, onun dışında enerji fiyatlarına gelen zamlardaki etki gibi etkiler, bunların hepsi ürünün üstüne ilave fiyat olarak biniyor. Ve burada gerçekten bazen sanayiciye çok haksızlık yapıldığını duyduğum, hissettiğim bir konu var. Bir ürünün fiyatı yükseldiğinde o ürünün fiyatını yükselten sanayicinin o işten çok para kazandığı zannedilen bir algı var. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Geçen sene yarı fiyatına sattığımız üründe biz daha çok para kazanıyorduk. Bu sene iki katına çıkarttığımız fiyatla biz o parayı kazanamıyoruz mesela. Yani bir şeyin fiyatı arttığında onun fiyatını arttıran sanayici o kadar para kazanıyordur algısı çok yanlış bir algı.
İşte talep düşüyor. Hı hı.
Biz o noktada herkes nasıl bu geçiş döneminde bir mağduriyet yaşıyorsa biz de öyle. Onu yaşıyoruz.
Peki şunu soracağım. Mesela az sonraki programda da yine onu konuşacağız. Mavi yaka sıkıntısı var ve bu ciddi bir sıkıntı haline dönüşüyor.
Evet.
Sektörler kendi önlemlerini alıyor. Mesela bulabiliyor musunuz çalışan?
Hayır.
Nitelikli çalışan.
Çünkü o işi yapabilecek kudretteki, o başarıyı gösterebilecek kudretteki personel sizin belirlediğiniz rakamı beğenmiyor.
Ne söylüyorlar? Maaş mı beğenilmiyor?
Sizin ona belirlediğiniz rakamı beğenecek olan bir fiyatlamayla baktığınız zaman da öbür türlü maliyetlerle alakalı artışta siz aşağı hitabınızda sıkıntı yaşıyorsunuz. Ama biz onu
Mesela asgari ücretin ne kadar yukarısında ücret isteniyor?
asgari ücretin bir kere 3 katı olması lazım kalifiye. Yani bu bir restoranda yemek yapan aşçı için de geçerli. Yani işi iyi bilen, işi bilen, işi götüren usta, usta grubu, usta yardımcısı, şef, yani bunlar o noktada gelirleriyle doyurulmalı ve tatmin edilmeli. Biz bunu kendi içimizde yetiştirdiğimiz personelle de yapıyoruz ve özellikle rakamsal bazda biz çalışan konusunda çok ciddi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ürünlerimizin talebi doğrultusunda yaptığımız özellikle altyapı, teknolojik altyapıda ve personelimize yaptığımız Ar-Ge çalışmalarımızda, İK çalışmalarımızda son derece memnunuz. Ama böyle olmayan çok üretici eşim, dostum, arkadaşım olduğunu biliyorum.
Yani çalışan bulamayan
Bulamıyor tabii. Bulamıyor.
nasıl çözülecek mesela bu sorun?
Yani
Çünkü İstanbul'da yaşam şartları çok zor.
bu bir süreç.
Yani malum işte az önce de kiraları konuşuyorduk. Bir şekilde hani asgari ücret zaten orada ciddi anlamda birçok sektörde kadük hale geldi.
Evet.
Biz üstünde veriyoruz ücretleri hep diyorlar. Ortanca ücret belki hani o mertebeye işte erişiyor. Nasıl olacak? Yani var mı bir önlem?
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Sayın Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek çok güzel bir şey söylemişti. Bu bir süreç dedi. Yani akşamdan sabaha bir şeyin düzelmesini bekleyemezsiniz.
Hı hı.
Şu anda benim gördüğüm ekonomi politikasında şu var. Birinci ekonomik modellendirmede ekonomiyi yöneten irade şunu yapıyor.
Hı hı.
Önce rezervleri dolduruyor. Bunlardan biri vergilendirmeyle, ikincisi faizle. Bir bakıyorsunuz anlık vergi artışı var. Yani bir kerelik yapacağım, daha yapmayacağım diyen hükümetin bir vergi artışı var. O da motorlu taşıtlar vergisi. Yani o vergi artışı da nereden geliyor? Sizin geçen sene aldığınız araba bugün 2 katına çıkmış.
Hı hı.
Devlet de diyor ki onun içinden şu küçük bir pay ver bana. Çünkü sen o işten bayağı bir para kazandın. Onun da şöyle bir vergilendirmesi olsun.
Dolayısıyla siz bunların geçici olacağını düşünüyorsunuz.
Muhakkak, muhakkak.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Bülent Yıldız geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Boya sektöründe enine boyuna konuşmuş olduk efendim. Seans ortasında burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.